Hadi ama çok merak ediyorum ben sürprizi. Paşa Dedeniz Kurtuluş Savaşı'na katıldı mı?
Sürpriz.
Aa, pasta. Aa. Allah'ım şefaati ya. Bu benim ya. <laughs> Çok güzelmiş. Ama benim doğum günüm değil ki.
Bugün benim doğum günüm.
Nasıl yani? O zaman niye demedin? Zeyno da gelirdi, kanka gelirdi.
Yok yok, gerçek doğum günüm değil. Bu pasta benim ikinci hayatım için.
Ama hediye almadım.
Gerek yok hediye getirmene. Zaten bana ikinci hayatımı hediye eden sensin Kadir.
Ben mi?
Evet, bu pastadaki gibi sen benim kahramanımsın.
<laughs> Evet. Evet. Fevzi bana ne diyor biliyor musun? Kadirmen. <laughs> Sonunda şaka maka adam oldum ha, değil mi?
Hadi bakalım Kadirmen.
Ay Allah, kendimi mi keseceğim?
Bir dilek tut ve üfle bakalım.
<laughs> Tamam. Bismillah.
Bir dakika. Önce sana bir şey söylemek istiyorum. Ben melek değilim.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe ya. Değilsin. Melek benim Zeyno'mun annesi.
Ay yok yok öyle değil yani. Ben temiz değilim.
Nasıl yani? Sen çok her zaman çok güzel tertemizsin ya. Ben hatta var moda dergilerine bakıyorum ben. Sen onlardan böyle fışkırıyor gibisin.
Yani öyle de değil. Şimdi böyle yüksek sesle söyleyince çok tuhaf ama ben iyi bir insan değilim Kadir.
Değil misin?
Değilim.
Ha. Ama olamaz ki. Biz çünkü niye biliyor musun? Bir sır vereyim mi? Çünkü ben biraz değişeyim ya. Ben anlardım. Ben hayvanlarla mesela konuşabiliyorum. Ama ben anlardım sen kötü. Çünkü ben kötü insanlardan çok korkarım. Ben anlardım sen iyisin. Ben seni yoksa sevemezdim ki. Çok seviyorum sizi ben Sitare Hanım.
Yani kötü derken benim senin kadar temiz bir kalbim yok.
Yok mu?
Yok.
Niye?
Ama zaten tanıdığım hiç kimsenin senin kadar temiz bir kalbi yok.
Yok mu?
Ben bazen hata yapabiliyorum.
Herkes yapıyor hem de çok yapıyor. Üf, ne kadar çok yapıyorlar bir bilsen.
Ama ben bazen bile bile yapıyorum.
Yok canım.
Evet.
Ama ne yaparsam yapayım Kadir, söz veriyorum.
Tamam.
Sana kötülük yapmayacağım.
Yapma.
Yani bile bile, isteye isteye sana kötülük yapmayacağım. Söz veriyorum.
Tamam.
Ama bazen hayat işte yani mecbur kalıyorsun. Ama hiç hiç istemem. Anlatabiliyor muyum? Hiç yani ne yaparsam istemeden. Anladın mı?
Anlamadım.
Neyse. Zaten bunlar küçük önemsiz detaylar.
Tamam.
Hadi. Pastanı üfle ve bir dilek tut.
Tamam. Hepsini tutmuştum, bir tane kaldı. Onu da. Hadi Allah'ım. Melek neredeyse gelsin, hangi evrendeyse ışınlansın. Çok amin bin kere. Oldu mu? <laughs>
Oldu.
İnşallah olacak. Değil mi?
Hadi be adam hadi. Çık da ne olduğunu anlayalım artık.